Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Rapunzel oluyoruz. Makyaj videosu çekiyoruz. O zaman banyoya geçelim. Evet, burada gördüğünüz gibi eşyalarımız var. Göster. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi ilk olarak yüzümüzden başlayacağız. İlk olarak azıcık bundan sürüyoruz. Şöyle. Evet, pamuğumuzu alıyoruz. Şöyle. Azıcık sıkıyoruz. Ama ilk olarak azıcık, şu kadarcık bir nokta. Şu kadarcık. Ay çok. Bıcık. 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 <laughs> Evet, kapatıyoruz kapağını ve koyuyoruz. Şimdi bunu dağıtıyoruz. Şöyle dağıtacağız. Evet. Şimdi böyle dağıttık. Şimdi yüzüme bir yerini daha sürüyoruz. O da şu. Şöyle. Azıcık daha beyaz olmak için. Evet, böyle böyle <laughs> yapıyorum. Çok az. Olmuyor. Şimdi bunu yaydırıyoruz tekrar pamukla. Şimdi bunu yaydırıyoruz. Evet, yeterince Rapunzel gibi beyaz olduk bence. Yaparsın da. Bence yeterince beyaz olduk. Şimdi kaşlar. Evet. Şununla yapıyoruz kaşları. Ama çok az doğru. Bip bip bip. Yeter. Bip bip bip. Bu kadar. <laughs> Çok az. Çok. Ve hemen fara geçiyoruz. Hızlıca. Bunu elimle yapacağım. Çok hızlıca. Çok az sürdüm. Çünkü o prensesin bildiğiniz farı yok. Güzel sürüyorum.
Turuncudan şu tondan alacağım. Turuncu bildiğiniz. O tonu böyle hafif hafif gözüme sürüyorum. Evet, bitti. Şimdi aldık. Aldıktan da azıcık. Evet, şöyle şu pembeden kullanacağım. Evet, sürüyoruz. Çok az. Az. Çünkü bu çok pembe yapıyor. Şöyle süreceğiz. Evet. Tamam, bu kadar. Şimdi en sonuncu aşama. Son iki. Evet, en korktum. Azıcık. Yeter. Evet, rimel ve ruj. Sonra bitiyor arkadaşlar. Evet, rimelimiz burada. Şöyle bir rimel. Her şeyi sürdü. Her şeyi niye düşürüyor? Evet, rimel de böyle kirpiklerimize sürüyoruz. Ki uzun gözümüz. Evet, buraya da. Şimdi sonuncu aşama. Ruj. Bunu da hızlıca. Pembeden kullanıyorum. Çünkü onun dudağı pembe. Diğerlerinin hepsi kırmızı ama tek onun pembe olduğu için pembe sürüyorum. Bana. Bakın çok güzel pembe oluyor. Aynen Rapunzel gibi. Evet, bitti. Bakın. Bence olduk yani. Rapunzel, Rapunzel olduk. Eğer diğer makyaj prenses videomdayız diyorsanız kanalıma abone olup ve aşağıya yorumlar bırakıp ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.